Arkadaşlar merhaba. Cümle tamamlama konusunda bir ders videosu istemiştiniz cümle tamamlamada. Bununla ilgili ben çıkmış sorular üzerinden anlatmayı düşündüm. Şekilde kalemimizi de alalım. Ha. <clears throat> Şimdi cümle tamamlamada yine bu sene bence kısa sorular gelmiş. Çok daha uzun olabiliyor bazen. Bağlaçlar çok önemli arkadaşlar. Bakın zaten hepsinde bir bağlaç neredeyse var. Although var. Şurada as a result var. While var. Karşılaştırma şeyleri. Şimdi although, e rağmen dedi. Burada bir eksilik varsa bu tarafta bir artı arayacağız. Bir zıtlık arayacağız. Burada bir artılık varsa burada bir eksi arayacağız. E, belirli bitkilerin, şifalı bitkilerin ilaç etkileri yıllardan beri, tıbbi etkileri diyeyim, yıllardan beri bilinmesine rağmen birinci şeye işte bu bağlaçları söyleyebilirim. İkinci olarak bakın, herbs were among the first remedies used by human beings. Hop birden zaman atladı. Arkadaşlar aynı cümledesin. Hemen bir zaman atladın. Zaman uyumu da olması lazım arkadaşlar. A seçeneğini buradan uçurduk. Yine tabii ki bütün seçenekleri okuyacağız ama zaman uyumu da olması lazım. İkincisi, it's only relatively recently. Bakın çok önceden, yıllar öncesinden bilinmesine rağmen, yıllarca bilinmesine rağmen sadece nispeten son zamanlarda onların bu şifalı özellikleri ayrıştırıldı ve ciddi bir şekilde, titiz bir şekilde gözlemlendi. Evet, Bursa zaman ve anlam uyumu açısından uyuyor. Aloe vera. Ki bu bitkilerin en önemlilerinden aloe vera en önemlilerinden biridir. İşte genellikle bu yanıklar için kullanılır falan filan diye. Yani genelden özele indi, aloe vera'ya indi ama bizim although'umuzu karşılamadı. Yıllardır bilinmesine rağmen aloe vera senle alaka? Bu yapraklı bitkilerin işte vitamin ve antioksidan içeren diyor kaynağı olan modern ilaçlara iyi alternatif, güvenli alternatif olduğu tahmin edilir, öyle görülür. Tamam da biz bilinmesinden bahsediyoruz. Alternatif olmasından değil. Yıllar yıllardır bilinmesine rağmen diyoruz. Anlam olarak uymadı ama zaman olarak uyuyor. E, yazılan ilaçların %90'ı 1930'lara